Hepinize hoş geldiniz. Ne haber? Specimen Zero oynayacağız. Ben bir oylama atmıştım. Ekranın bir yerine koyarım. Ben size demiştim ki Granny video konusu demiştim. Granny mi olsun, Specimen Zero mu? Siz sağ olun ki Specimen Zero'yu seçmişsiniz. Bu arada Specimen Zero multiplayer'de oynanabilir. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. İlla böyle tek oynamak için multiplayer'da açıl. Ben buradan başladım. Kablo bulduk. İyi bu. İyidir. Bir tane canavar var. Bizi kovalıyor. Silah. Bu arada uzaylı silah bulursak öldürmüyor, bayıltıyor. Aha, buldum tam da üstünde. Stairs key. Yes. Buradan şey mi? Yes. Tabanca falan var ya. Onlar sadece sersemletiyor bir 3-4 saniye. Ama bu 1 2 3 dakika ya bir dakika, 1,5 dakika şey yapıyorum bak. Bu bayıltıyor. Bu da öldürme. Aa bak o bu az önce aldığımız ki bir dakika ya, kafam karıştı. Bu arada ses kasıyorum. Ha gördüğünüz bakın şimdi. İzleyin bayılacağım. Gördüğünüz gibi bayıldı, şu anda rahatız. Yorum atın. Başka neler oynayayım yani, çekeyim yani, video çekeyim ki sarsın. Yani yeter ki sarsın. Ya böyle saçma salak oyunlar önermeyin. Futbol oyunu olur, şey olur. Ya bak şimdi gidip Red Key'i bulacağım. Buraları araştıracağım. Çünkü anahtar çıkıyor. Böyle sık sık ayak sesleri geliyor ya. Sanıyorum ki canavar geliyor. Aha. Şey yok. Bakalım. Blue key kart çıkacak mı? Yani. Evet. Bu az önce böyle tahtalı kapı vardı ya. Tahtalı köy. Tırnağına şaka şaka. Kapı vardı ya. İşte oradan bunu sokacağız. Sokarsın ya, kod bulacağım.
Hem anlatmaya çalış. Aha bakın. Aga be. Sıçayım senin gibi canavara. Küçük. Küçüğü sıkıntı işte, gördünüz ha. Bu arada canavarla savaşıyorum. Yani. Evet, oradan bir anahtar bulmalıyız. Nereden çıkacak? İnşallah. Hayır hayır, sıkışma. Yes, buldum. Buradan da bir ihtimal tornavida çıkacak. Aa, bu çıkmadı. Ah, şey buldum iyi. Tornavida niye çıkmadı ya? Çok kötü oldu. Aa, buradaymış. İyi. Buradaymış. Lan aldık. Ne eksik? Kablo, fuse key, 3 key, Chrome. Tamam, bir tane şey yellow card. O da burada değilmiş. O zaman o da burada. Ha, burada var. Ha, burada çıkabilir. Masanın üstünde. Yes. Şu anda oyunumuz bitti evet arkadaşlar. Evet, oyunumuz bitti. Finish'im. Bitti, kapanmadı ya. Bitti şu anda. Evet, bitti. Blue card. Niye ben size anlatıyorum ki? Anladınız işte arkadaşlar siz. Bu arada like atmayı unutmayın bakın. Bu arada bunu bazı kişiler kolay kolay oynayamaz. Travma yaratabilir. Travma yaratabilir. Şaka değil bu arada. Travma yaratabilir. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.